Gel benim prensesim. Oh. Oh. Şuraları da kurutalım. Oh. Buraları da kurutalım. Prensesim mis gibi koktu benim. Çiçek gibi kokuyor, çiçek gibi.
Hangi çiçek?
Hmm. Çok uzakta ve dünyanın en güzel kokan çiçeği. <laughs> Hadi saçımızı tarayalım. Mis gibi, mis. Prensesim mis gibi oldu. Acıdı mı?
Adacığım. Merhaba. Neler yaptın bakalım bugün? Eğlendin mi?
Elif abla beraber oyun oynayalım mı?
Ee, Adacığım ben neyi unuttum ya? Sana ılık sütünü getirecektim ben. Ben onu bir koşu gidip alayım. Baban da senin saçlarını tarasın. Hadi.
Gitme sen benim saçımı tara lütfen.
Hemen gidip geliyorum, tamam? Hadi.
Hı. Şimdi ben ilk defa saç tarayacağım. Eğer canını acıtırsam söyle, tamam mı? Oluyor mu?
Ben annemle konuşmak istiyorum. Ben onu çok özledim. O da beni özlemiştir. Lütfen bir dakikacık konuşayım.
Adacığım bunu ben de çok isterim. Ama ne yazık ki benim elimde değil.
Neden?
Çünkü annen telefon olmayan bir yere gitti.
Annem telefonsuz hiçbir yere gitmez ki.
Evet biliyorum ama gittiği yerde telefon çekmiyor.
Neden?
Çünkü annem bir köye gitti. O köyde böyle dağların tepesinde bir köy. Telefon çekmiyor orada.
Neden köyde ki?
E orada böyle hasta, böyle yardıma ihtiyacı olan çocuklar varmış. Annen de onlara yardım etmeye gitmiş.
Onların anneleri yardım etsin onlara.
Etsin ama anneleri yokmuş.
Babaları baksın.
Ne yazık ki babaları da yokmuş.
Yazık.
Çok yazık değil mi?
Ama bak sana bakabilecek baban burada. Kocaman bir ailen var, evin var. Annen de kıyamamış, onlara yardım etmeye gitmiş, tamam mı?
Evet ama annemle hiç görüşemeyecek, konuşamayacak mıyım ben?
Şimdi ben elimden ne geliyorsa yapacağım. Seni annenle konuşturmaya çalışacağım. Söz.
Tamam. Sen niye beni hiç görmeye gelmedin? Beni istemedin mi?
İstemez olur muyum adacığım? Hem de çok isterdim. Ama annen bana biraz kızgındı. Seni söylemedi yani. Benim senden haberim yoktu.
Haberin olsa gelir miydin?
Hem de uçarak gelirdim. Hemen gelirdim. Ama bundan sonra buradayım. Ve sana söz veriyorum kızım. Bir daha seni hiç bırakmayacağım. Tamam mı?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.